Run, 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 run!
Koca kafa kavun çaldı.
Oğlum. Göz hakkı inşallah helal ederler. O kavun
Yıldıray kavun niye çaldın?
Oğlum kabakla bu. Oğlum salak. Kavun niye aldırdın bize?
Bir erkeğe mesaj atacağınız zaman selam yazmak yerine siz bize mesaj atmıyorsunuz ki.
Herkese selam, herkese merhabalar minik kuşlarım, atom karıncalarım. Amca geç, amca geç, amca geç. Geç amcacım benim, amcacım. Yaş doksan, ah bana bir kere soksan. Evet arkadaşlar, ben dediğim gibi eğlen...
Türk Telekom'lu olmamın bildiğiniz bir nedeni var. Doya doya cepten.
Kralını götten.
Anne bu çok sıcak. Getiremiyorum. Neresi sıcak? Neresi sıcak?
Твою мать!
Tamam mıyız? Tamam mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Şimdi bugün aldık. Bu kolun da garantisi var. Hatta kutusunu da alayım. Pardon arkadaşlar.
Hello, I'm forty-eight year man from Somalia. Sorry for my bad England. I sell I sold my wife for internet connection.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Anne kafamı sehpaya çarptım, çok acıyor.
Çocuğun başına bir buz falan koyalım, şişmiş çünkü. Yok ben şimdi döveceğim sehpayı, geçecek onun acısı. Pis, kötü sehpa benim oğlumun canını yaktı, kötü şey. Ne oldu, niye ağlıyor bu çocuk, ne oldu? Bu kötü sehpa oğlumuzun kafasını acıtmış, bu kötü. Benim oğlumun canını yakar ha, kötü bir şerefsiz. Sen
Geçmedi anne, çok acıyor.
Şimdi geçecek acısı, al bunu getir. Getir misin? Kaldır şunu. Oğlumun canını yakman için seni kim gönderdi? Kalorifer peteği gibi değil. Konuşmayacak belli. Ikea'nın adamı mısın oğlum? Konuşsana! Ya baba sehpayı niye dövüyorsunuz? Bir sakinleştirin çocuğu. Korkmuş, canı yanmış alt tarafı. Sehpanın suçu ne? Sen niye bize sehpayı savunuyorsun? Ona mı çalışıyorsun? Ne alakası var ne? Madem ona çalışmıyorsun, iki tane de sen vur bakalım da görelim hadi. Manyak mısınız siz?
bin kırk bin kırk daha kaç eder?
bin kırk bin kırk daha iki bin seksen.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
iki bin doksan. iki bin doksan on.
Go ahead. Vurma amına koyarım seni. Lan!
Dur oğlum bak, Joker'im sikerim belanı. Joker'e karşı Joker'im ona göre. Sakın Joker'e karşı yanlış bir şey yapma, sikerim seni. Amına koydum Batman'ı.
Alright guys, watch this. Just wait.
Bence bu saatte uyumuyorsan yanlış giden bir şeyler vardır. Değil mi Mustafa?
Uyumuyorsan orospu çocuğusun.
Lan kızı atıyorum gerize.